Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Rainbow Friends oynayacağız arkadaşlar. En son uzun zaman önce oynamıştım. Hemen girelim. Evet, sağlıklı olmak için mandalina yiyin. Mandalina dünyadaki en önemli şey. Her gün mandalina yiyorum. Bir gün altı yedi tane mandalina yedim. Çok güzel. Hmm, okey tamam. Şimdi başlıyoruz. Uzun zamandır oynamadım. Envanterimdekileri biliyorsunuz. Efsanevi var bende. E, altı kişi mi? Sen şaka mı yapıyorsun ya? yedi kişi olduk. Şu telefon gözükmüyor değil mi? Ha. on kişi olduk. yediden ona üçer artık. Hadi on kişi başlamayalım. Hemen ölüyorsunuz. on bir kişi olduk. on bir kişi. Az yani. Atla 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 atla. Atlayın. Skip lütfen. What the? Burada ne? Burada ne yapıyorsun sence? Ah. Aa. Hı? Canavarlar mı dedin? Eminim bu sadece senin hayal gücündür. Değil valla. İşte neden hepiniz sos ışığını bulmama yardım. Her tema parkında bir tane var. Allah Allah. Galiba elleri yok arkadaşlar. Skip'e basmıyorlar ya da ilk defa Rainbow Friends oynuyorlar. <clears throat> Ben Rainbow Friends'i hala çok seviyorum. Hiç korkunç değil ve eğlenceli. Bir macerası var. Bir kere de chapter bir çekeyim. Skip'e bassanıza herkes farklı bir dil. Bu eğlenceli olacak. İşte eğlenceli. Diğerlerini getireceğim. Getirme patlak göz. Getirme. Hadi önden ablalar. Dur. Ay. Al onu da sen al. Mamiş içeridekini alsana ya. Hızlıca zırt zırt. Ya buna bak, daha dakika bir gol bir ne bulundun ya. Arkadakini görmüş, korktum. Şuraya girelim. Ya bak defol git. Oha, oradan korkutucuydu gerçekten. Poniklulu Hacıhone bulunmuş. Şuraya şeyle çıkacağım. Hiç güvenim yok. Her yerden karşıma çıkıyor çünkü. Ay çok tatlı. Yeşil gelmesen. Bir dört beş dört tane kalmış. Blue ile karşılaşmak istemiyor. Bakalım bir şey yok. Çok güzel. Niye? C'ye bas git işte ya. Bir içim kötü. Beceriksiz bunlar. Ben söyleyeyim. Yani yedi kişi falan kaldık veya altı kişi. Ha. Beceriksiz birkaç kişi pro kadar. Yani şimdi çıkalım yukarı. Pık pık pık. Çık. İki tane de ben buldum. Sende var mı? Ay işiniz gücünüz. Buldunuz mu? Buldum de. Buldum de. Ya hepiniz. Bu ne lan? Benimki en güzeli. Kıskanın. Ya sizin işiniz gücünüz kutunuza dütünüzü sokmanız yani. Merhaba. Evet.
Şuradan çıkarsak korkarım. O yüzden geri döndüm. Şurada mı acaba? Bakalım. Yok. Burada. Aa, bir tane kalmış. O sendedir bence. Oh. Oh. Sekiz. Üç kişi öldü mü? Sen şaka mı yapıyorsun? elli dolar ver. Hey hiç mi? Okuyamadım, az yavaş geç be. Bir şey diyeceğim, biz o kadar kişi miydik? Herkes neredeydi? Pardon. Üç kişi orada gizemi çözüyor. Beş kişi orada yatıyor. Çok iyiymiş. Latte gibi ismi var ya. Hadi çok uzattın ama uzattın. Seni de arkadaş kabul etmiyor. Ha o iki kişi kör mü? Niye şu yandaki tuşa basmıyorlar? En sevmediğim kişilerden biri de geldi. Yandık. Bakın kim gelmeye karar verdi. Sahne korkusunu atlatmasına şaşırdım. Senin sayende atlatmış. Aa veteran, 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 veteran. Bir dakika, vete nasıl anlayamadım ki. Gel de buraya göreyim. Buraya inmeseydin ya. Helikopter uçuyor. <laughs> Şuradan çıkarsa korkabilirim. Ay ay. Zor günler. O desen orada duruyor. Gözünün önündekini almıyor. Beni delirtiyor. Nasıl ekipteyiz biz ya diyorum ben. Beni buldu. Beni buldu. Bismillah bismillah bismillah. Kızın üstüne saldım. Bu V T F kim? Görüşürüz. Sarı nerede? Ben buraya biraz güvenlikli girmek istiyorum. Buraya her yerde kapı olduğu için görmem lazım etrafı. <gasps> Uçuracak mısın? Yes. O ben buradan çıkmam. Yukarıda. Git. Ödüm koptu. Hadi. Bunun önünde beri. He. Ee, gider misin? Dostum. Gidecek misin? Arkadaşım yeşil koca kafanı. Allah Allah. Üçü de başıma didişti neyse. sekize beş ekleyelim, on üç etti. İki tane kaldı. El, Elia. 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 Mobilya. <laughs> Nasıl abi orada ya? Ben aldım. Git kendine bul. Bundan bir sonraki daha da zor. on beş aldı. Ay bu kadar kişi nerede? Mesela Otis, Cyrus. Neredesiniz oğlum şiş? Ne? Kafasını çalışa çarptı. Yapma. Ey. Ne oluyor oğlum? Oh my god. Ben böyle bir yerde duramam bu arada. Yere yapışmam lazım. Çok yüksek. Bir de bununla kutuya giremiyorsun. Gel gel. Buymuş. Ben şunu kovalayacağım. Benim işime karışmadı. Ta. Oraya gitme işte ya. Sen de bir dur min. Ay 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 ay. Bir dur. Çık buraya da gelme. Gel lan sen de buraya. Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Sen niye böylesin? Ekrana sığmıyorsun. Ay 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 ay.
Beni görmüş. Kız kaç kız. Biraz ilerleyeyim. Yoksa yandık. Evet. Selamlar. Hissetmiştim bu sefer. Burada az önce de hissettim. Ama kapının dibinde olacağını akıl edemedim. Acil savunmaya geçin. Çok tatlı. Ya senin orada ne işin var ama. Merhaba. Dokuz etti ya. Ay senin orada ne işin var kız? Dön başım ağrıdı. Ay yo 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 ay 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 seslerinden. Hiç oraya gitmem valla. Bu da benim selamlamaya meraklı. He, o purple morçkun olduğu yerde değil mi? Gel anne. Ya kızım sen anca burada durdun zaten. Herkes iyi iş çıkardı. Herkes değil ben canım. Ben ve birkaç kişi iyi iş çıkardı. Diğerlerinin kendine hayrı yoktu zaten. Allah Allah. Bunu benim anlatmam lazım. Endişelenmeyin, merak etmeyin. Kaybedecek zaman yok. What? Oh my god. Kutunuz iğrenç benim çöje. Turuncu roller coaster'dan bir çık... Bir dur da okayım ya. Biraz kek bulabilseydik. Bir dilim kek için her şeyi yapar. O mu? Niye? Ay bu vardı mı? Bu çok zor. Pinti bir şey. Siyan. Aa, bu böcek neden bu kadar <laughs> ilgilendiğini merak ediyorum. Niye bizim üstümüzde veteran falan yazıyor? Niye? Bize emir veriyor çaktırmadan. Daha bir dur ya. Git be. Siyan. Selam. Üstüme çıktı. Baga soktum. Oh, burayı tercih edeceğim. Bu yol hoşuma gidiyor. Elia. Mobilyamız ölmüş. Dalga geçmiyorum. Gerçek isminin mobilya olduğunu söylüyorum. Gel gel içime gir. Allah Allah ya. İşime yedi. Git ya. Yine beni gördüysen var ya gerçekten. Biri daha zortlandı. V T F. Zortlanmış. V T F. Gerçekten dört tane de ben. Dur ben kaçar. Şunu da görmemişler. yedi oldu. Sayıyorum aldıklarım. Ee, burada başka bir arkadaş var. Allah. Biz yandık. Kutuya gir. Siyan burada. <gasps> Siyan. İçime. Siyan burada dediğim anda Siyan. Beni mi çağırdın? <laughs> Öyle bir tırstım ki şu an. Tüylerim diken diken oldu. Şuradan tekrar çıkan Employees Only'den tekrar çıkarken arkadaşlar başımızı kapattık. Hiç kimse bir şey bulmuyor. Şuradakileri görmelerine rağmen. Gerçekten bütün işleri ben yapıyorum ya şu an. Yani. yedi. Tamam tamam, sakin ol Arya. Tamam, var gücümüzle koşuyoruz, var gücümüzle konuşuyoruz. Sen de bir dur be. Cik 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 başımın dibinde cik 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 cik. Hazır mısınız? O birkaç kişi kaldı biliyorum. Bir an mas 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 cik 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 cik.
Bas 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 bas. Aa gidiyor. Kek yemeye gidiyor arkadaşlar. Nyam nyam nyam. Ay gerçekten yanımdakiler bunlar mı? Hiçbir şey yapmayarak yemin ediyorum oyunu kazandılar. Neden? Çünkü ben varım. Pep pop go. Koşun. Bana bak Mateo. Mateo. Pateo. Pateo. Bombardino değil. <laughs> Ha, görüşürüz. Hayır. İstemiyorum. Hayır. İstemiyorum. Git. Git en arkaya otur. Tek olacağım. En önde her zamanki gibi ben varım. Buradan geçeceğim. Görüşürüz. Benim takip ediyor, gıcık olmaya başladım. Her nerede? De biz ondan önde oluyoruz. O yüzden ben bu yolu seçiyorum. Eğilmek güvenli değil, merak etme düşmezsin. Niye düşeyim? <laughs> Yani niye düşeyim ki? Aa, arkamızdan bunlar geliyor. <laughs> Arkamızdan değilmiş. Farklı bir ondanmış. Burada neresi? Aman tanrım. Arkadakiler yok. Sanırım tek kişiyim. Evet, hala arkamda değiller. Garip, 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 garip. Alamazsın. İttim şöyle. Çok. Arabada gözükte. Nerede buluşacağız? Görüşürüz. Geliyor geliyor arkadaşlar. Siyan geliyor. Ay çok macera, roller coaster gibi. Çok hızlısın. Dın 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 dırı dırı dırın dın. Dan cin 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 cin. Niye geri dönüyoruz? Yanlış bir şey mi yaptık? <laughs> Yüzde yüzde <laughs> kaçıyoruz. Biri şarkı çok iyi. Böyle düşer miyim? Yok, düşmüyorum. Dın dın. Mavi dibime girdin. Tamam. Dın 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 dın. Dın. Az kalsın şuraya dönüyordum biliyor muydunuz? Tamam. Yetişemez diye düşünüyorum arkadaşlar. Diyetiniz için teşekkürler. Yanında çalışanlar. Görüşürüz Siyan. İnşallah görüşmeyiz. Görüşmeyiz. Öyle dedim de. Otis bulunmuş. Tamam. Bir tek ben kaldım arkadaşlar. Eyvah Siyan. Yedin mi diğerini? Kaçın. Ve ben yürüyorum şu an şaka gibi. Bakar mısınız? Çok çok o çok hızlı, ben kaplumbağadan yavaşım. Tamam. Aa, bu yeşilin mavinin robotları değil mi? Siyan'ı da oraya koyalım. Merhaba canım. Burada istese o demirlerin arasından kafasını şey ya, dike yapıp geçerdi. Çünkü Siyan ince uzun. Fark ettiniz mi? Bitti. Ay ya. Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı çok seviyorum. Öptüm, bye bye. Blue'lar değil, biz kazandık. Geç kalacağız. <laughs> Mavi nerede geç kalacağız. İnşallah üçüncü bölümünde çıkar bunun. Çıktığı gibi çekerim valla. Bye bye.